Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2'de 10 yıldızlı Nissan 350Z modifiyesi yapacağız. Hemen body kitlerle başlayalım. Bence aralarından en güzeli Mantis. Hemen yapıştırıyorum. Karbon fiber döşemek zorundayız ki yıldızları alalım. Kaputu geçeceğim. Unique'lerden takacağım. Şöyle güzel bir rüzgarlık takalım. En yıldız verenlerinden. Ortası boşluk olan bence gayet güzel. Bunu yapıştıracağım. Arabaya baya bir yakışıyor. İkili roof scoop'lardan yapıştırmak da gayet güzel olabilir. Hem arabayı daha iyi gösterir hem de daha fazla yıldız almış oluruz. Daha sonrasında dikiz aynalarına geçeceğim. En alttaki gayet şık. O yüzden dolayı bunu yapıştırıyoruz. Burada zaten işimiz bitti. Hemen jant ayarlayacağız. Jant olarak bu arabaya bence Rota'nın jantları gayet güzel gider. Hemen bakalım. Bak bu 10 numara 5 yıldız. Zaten bunların rengini değiştireceğiz. Hiç merak etmeyin. Sıra geldi egzozlara. Yine hayvani bir egzoz takacağım. Rocket gayet güzel. Şimdi stop lamba olarak yine en çok yıldız verenlerden bakacağım. 4.69 verenler zaten şunlar. Bolt gayet güzel. Yapıştırdım. Farlara bakacağız. Şöyle sarı renkli olan vardı. Onu yapacağım büyük ihtimalle. Topix gayet güzel. Yapıştırdım ve buradaki işimiz bitti. Geldik motor parçalarını ayarlamaya. Şimdi burada arabayı hayvani bir güce ulaştıracağız. Daha öncesinde 10 yıldızlı Supra ve Skyline videoları da çekmiştim. Onlara da bakabilirsiniz. Başka istediğiniz araba da varsa 10 yıldızlı şekilde yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle arabayı iyice yere basacağım. Nitroları da yapıştır. Doğalgaz arabaya lazım. Lastikleri direkt üçüncüsünü takacağım. Öncekileri takmak zaten bir işe yaramıyor diye biliyorum. Frenleri ayarladık. Ağırlık azaltımı, yol tutuş için en önemli parçalardan ve son olarak da turboyu yapıştırıyoruz. Geldik şimdi renk ayarlama kısmına. Arabayı bence beyaz tonlarında yapabiliriz. Jantları renkli yaparız. Gayet güzel, tam Japon işi bir şey olur. Şöyle kırık beyaz var, süt beyazı var. Bence bu bir tık daha güzel gibi. O yüzden bunu yapıştıracağım. Jantların rengini mavi tonlarında yapabiliriz. Şöyle alttaki parlak çift renkli olanlar bence daha güzel. Yapıştır. Frenleri kırmızı yapayım ki belli olsun. Mavi yaparsam belli olmayacak. Motor parçalarını mavi yapabiliriz. Egzozu da siyah tonlarında yapacağım. Şu anda zaten 5 puana ulaştık bile. Vinyl Unique'lerden seçmek zorundayız. En fazla puanı onlar veriyor. Şöyle güzel farklı bir şey bulursam yapıştıracağım. Bu gayet güzelmiş. Başka neler var? Yani şu Scorpion da gayet güzel gibi aslında ama hem de siyah detayları falan var. Bunu yapabiliriz gibi. Karbon fiberlerle de uyumlu oldu. Yapıştır. Arabanın camlarına yazı yazacağız. Tabii ki de BRAGNE olacak. Canlı yayındakilere selam olsun tekrardan. Bildiğiniz gibi daha önce oyunu canlı yayında bitirmiştim ve camlara sadece BRAGNE yazıyorduk. Şimdi gösterge ayarlayacağız. Şöyle güzel klas bir şey lazım bize. Bu gayet iyi. Hemen yapıştıracağım.
Bunu mavi tonlarında yapabiliriz. Bu beyaz kalsın. Göstergede kırmızı olsun. Neon'u yine mavi tonlarında yapabiliriz. Şöyle aqua hatta yanıp sönenlerden yapıştırdım. Gayet güzel oldu bence. Engine neon takacağım. Motora neon takacağız. Yine mavi takalım. Tam takım olsun araba. Ses sistemi için şu anda zaten bagaj için neon takamıyoruz. Önce ses sistemi ayarlamak lazım. O yüzden cam filmlerine geldim. Siyah olabilir aslında, yapıştır. Xenon farları takalım. Yapıştırdım. Nitro'yu Type 3 seçeceğiz zaten. Hem vinyl'la hem de arabanın jantlarıyla uyumlu oldu. O yüzden bunu yapıştırdım. Hidrolik takacağız. Araba tavşan gibi zıplayacak. Ve ses sistemini ayarlayacağız. Tabii ki de en sonuncusunu taktım. LCD ekran takabiliriz. Mavi olanları takalım. Aynısından bir tane daha takacağım buraya. Geldik woofer takma işine. Bunları ters olanlardan takalım. Daha iyi bas verir. Ve son olarak da buralara nitro tüplerini yerleştireceğim. En hayvani kısma nosları ayırdım. Bagaja neon takabiliriz artık. Bunu yine mavi tonlarında yapabiliriz. Yanıp sönen olsun. Ama bu birazcık açık oldu gibi. O yüzden koyu mavi tercih edeceğiz. Şimdi geldik kaput ayarlamaya. Kaputu da hemen ayarlayalım. Şu siyah detay zaten hoşuma gitmemişti çok. Böyle bence çok daha şık oldu araba. Ve kapıları da ayarlıyoruz. Kapılar artık ters açılacak. 10 yıldıza da ulaşmış olacağız. 10 yıldızlı Nissan 350Z karşınızda. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince ben de modifiye etmeye çalıştım. Yavaştan yarışlara geçebiliriz. Ve geldik arabayı drag yarışında test etmeye, rakipleri tokatlamaya. Gayet güzel ilerliyoruz. Perfectler ardı ardına. Nos'u da yapıştır. Good shift fena değil. Elemanlara farkı taktık mı? Güzel. Bayağı farkı takmışız. Haydi oğlum bas. 327 kilometreyi gördük. Ve baba birinci. 24 saniyede gayet güzel geldik ve rakiplerimize 3 saniye farkı taktık. Elimizde Nissan 350Z gibi bir araba varken zaten drift atmamak elde değil. O yüzden buraya geldim, drift yapacağız. Rakipleri bir de burada tokatlayalım. Oyunun yine en güzel drift arabalarından biri bence 350Z. Yalnız araba da gayet şekil olmuş bence. Özellikle mavi detaylar arabayı klas gösterdi. Şu anda birinciyiz. Lan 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 lan, sakin. Bir anlık klavye elimden kaçtı, kusura bakmayın. Haydi oğlum. İlk turu önde kapattık. Hem de baya bir farkla. Rakibimiz de orada çarptı. Gayet iyiyiz. Yan yan yengeç gibi. Haydi oğlum. Şöyle geniş açıdan alacağım ki daha fazla skor yapalım. 14.000 güzel. Rakiplere zaten baya bir farkı taktık. Yarışı kesinlikle kazandık.
Şuradan yine iyi bir skor yaparsak güzel olacak. Tamam, 9000 daha geldi. Allah bereket versin. 67.000'le rakiplerimizi tokatlıyoruz. Ve geldik sprint yarışına. Nissan 350Z ile bakalım burada ne yapacağız. Rakiplerimiz de güçlü. Focus ve Mustang var. Çatlattım Nos'u, hızlı kalktılar. Aranızdan geçerim de hiç sıkıntı yok. Devam. Şöyle bir arkaya da bakalım ne durumdalar diye. Beyaz renk bence bu arabaya en çok yakışan renklerden biri. Kırmızı da gayet güzel. Yeşil de fena değil. Rachel'dan bildiğimiz yeşil de gayet güzel ama beyaz benim favorim. Çatlat Nos'u. Aralardan yine makas atarak geçiyoruz. 3 saniyelik bir fark var. Oyun şu anda zorda bu arada. Onu da söyleyeyim. Nos'u çatlatacağım. Ama önce birazcık nos toplayalım. Yarışı zaten yarıladık bile. Haydi oğlum bas. Bas BRAGNE bas. Sağdan gitmemiz lazım sanırım. Daha kestirme gibi aynen. Güzel. Haydi oğlum. Oyundaki en güzel sese sahip araçlardan birisi bu arada. Şöyle bir önden de bakalım. Karbon fiber detayı da gayet hoş olmuş bence. Beyler siz çok geride kaldınız be. 11 saniyelik fark. Demek kolayda açsak bir dakika falan atacağız farkı. Neyse finişte bir şekil yaparız olmadı. Haydi. Yapıştır. Buralar benim en sevmediğim yollar. Sanki ETS'de tır çevirir gibi dönüyor araba buralarda. Sakin oğlum sakin. Güzelsin. Tabelaları yıka yıka geçiyoruz. Buradan sola döneceğiz ve finish çizgisine 10 saniye erkenden geldik. Madem öyle yaptık bari ters ters geçelim. Şöyle ters ters finish'e girerim arkadaş. Yapıştır. Ve videonun da sonuna gelelim yavaştan. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer dediğim gibi aklınızda araba varsa 10 yıldızlı yapmamı istediğiniz onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.